Hazır mısınız? Değerli basın mensupları, bugün e, bu sahada Gürsel Aksel Stadyumunda Göztepe Altay takımlarımız arasında İzmir'in iki güzide tarihi geçmiş olan takım arasındaki e, birincilik maçında e, maçının on dokuzuncu dakikasında maalesef e, müessif bir hadise yaşandı. Üzücü bir hadise yaşandı. E, misafir seyircilerin bulunduğu taraftan, e, stadyum tarafından e, Göztepe taraftarlarına doğru işaret fişeği olduğunu değerlendirdiğimiz bir e, fişek atıldı. Bunun sonucunda maalesef e, bir Göztepe taraftarı yaralanmış bulunmakta. Mütakiben olayın e, olaya müdahale edilirken sağlık görevlileri tarafından müdahale edildiği esnada e, bir Göztepe taraftarının stadyuma atlaması ve e, daha sonrasında da korner direğini alarak Altay kalecisinin e, başına vurması şeklinde bir üzücü hadise yaşandı. Biz e, İzmir'in bu iki güzide e, takımının tarihi e, ta, takımının e, arasındaki bu İzmir derbisinin aslında e, İzmir'in geldiği e, düzeye, Türk sporunun geldiği düzeye uygun bir şekilde seyircili olarak e, deplasman taraftarının da katılımıyla e, e, olmasının uygun olacağını değerlendirmiştik. Bu kararı al- alıyorken de e, kulüplerle ve ilgili herkesle istişare ederek bu kararı almıştık. Ancak e, gelinen noktada e, üzülerek ifade etmek isterim ki Türk sporunun geldiği e, noktaya yakışmayan bir e, hadiseyle karşı karşıyayız. Ancak bundan e, bu hadisenin münferit olduğunu değerlendiriyoruz. E, bu hadiseyi gerçekleştiren her iki e, olaya da e, karışmış olan e, kişiler e, emniyetimizce gözetim altına alındı. Şu anda on üç kişi gözetim altında bulunmakta. E, hastanelerdeki e, durumla ilgili de kısaca bilgi vermemiz gerekirse e, Altay'ın kalecisinde e, herhangi bir sıkıntı yok, hayati risk yok. E, sabaha kadar e, tedbiren müşahede altında tutulacak. E, diğer e, Göztepe e, taraftarı olan işaret fişeğiyle yara, yaralandığını değerlendiğimiz e, vatandaşımızın da e, tedavisi devam ediyor. E, bir yaralanma söz konusu olduğu için estetik bir takım Dikiş, dikişler atılması gereken durumlar var. E, yüzünde yaralanma olduğu için e, bir takım sıkıntılar var. Tedavi süreci devam ediyor.
İşaret fişeği olduğu değerlendirilen maddeyi atan şahıs da var mı?
Var. Yani e, işaret fişeğini atan şahıs da etrafındaki olan kişiler de gözetim altında şu anda. E, ve şunu e, size temin ederim. Yani şunu e, e, her iki başkanın ve tüm e, e, İzmirlilerin huzurunda temin ederim. Bu olayın e, e, peşi bırakılmayacak. En e, ince noktasına kadar konu e, detaylıca araştırılacak ve e, bu işi yapanlar e, almaları gereken, Türk hukuk sistemi içindeki almaları gereken en ağır cezayla cezalandırılacaklar. Ceza, cezalandırılmalı sağlanması için gereken bütün takibat, hukuki süreçler yerine getirilecek.
Sayın Valim, e, işaret fişeği olduğu değerlendiriliyor dediniz. E, içeriye nasıl sokulmuş, bir güvenlik zafiyeti mi var? Bu konularda çok konuşuluyor.
E, içeri nasıl sokulduğuyla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. E, ama arkadaşlarımız bu maçın e, kritik bir maç olduğunu günler öncesinden e, değerlendiriyorlardı zaten ve e, biz e, bu, bu, bu tarz bir hadisenin olmaması için emniyetimiz bütün gücüyle alması gereken tüm tedbirleri en üst düzeyde almış idi. Daha çok dışarıda bir e, hadise olması muhtemel e, olduğu için oralarda da gereken tedbirler alınmıştı. Ama e, bu e, nasıl bir şeydir? İşte onlara da bakılacak. Yani içeriye sokulan, sokulmuş olan şey nedir? Nasıl sokulmuştur? O da değerlendirilecek. Eğer bir güvenlik zaafı varsa, bir sıkıntı varsa o konuyla ilgili de gereken e, yapılacaktır yani. Başka soru yoksa biz de size teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz. Geçmiş olsun.